Bak geliyor. Sevgilim Kadir ve Cenk Hoca ile grup dersi yapabilir.
Yapamaz.
Devam ediyor. Kan ter içinde kalabilir.
Hayatta kalamaz.
Yapamaz.
Ahmet geliyor. İlk önce sana soruyorum. Sevgilim Erkan ile dışarı çıkabilir baş başa.
Çıkabilir.
Erkan'a güveniyor musun?
Evet, zarar gelmez.
Niye ona güveniyorsun oğlum? Bize güvenmiyorsun.
Güvenir.
Erkan'a niye güveniyorsun?
Ben medeniyim çünkü.
Medeni çünkü.
Bravo.
Niye biz medeni dışı mıyız? Lavuk.
<laughs> Medeniyet dışındayım.
Ama
Delikanlı gibi konuşsana hıyar. Niye ona güveniyorsun da bize güvenmiyorsun?
dışarı çıkma ayrı. Dışarı çıkma ayrı, spor salonu kan ter etme ayrı.
Spor yapma ayrı.
Niye oğlum spor salonuna gelen şey mi?
Ama Kadir Hocam sizinki grup çalışması, kanter içinde kalıyorsunuz. Ne gerek var?
Abi salonda da grup çalışılır.
Abi sence neden acaba?
Tövbe tövbe, canavar gibiler.
Neden?
2 artı 2 ne yapar bro? 4.
Ne alakası var oğlum?
Ne alakası var abi?
Man fucking hell man, ben gideceğim bro. This is fucking too.
Serdar abi merak etme. 5 dakika sonra komple bitiyor program.
Devam edelim.
Yok yok.